Selamun aleyküm cümleten. Hayırlı akşamlar herkese. Allah'ın rahmeti ve bereketi tüm İslam aleminin üzerine olsun inşallah. Şöyle akşam üzeri yavrularımızı saldık. Çakal yavrularımız saldık. Tüye giren yavrularımız. Yavaş yavaş mübarekler başladı dökülme. Şöyle. Biraz resital olsun dedik. Şöyle maşallah. Başladılar bak ötme. Yavru erkeğimiz şöyle maşallah. Maşallah. Seviyoruz. Seviyoruz biz bunları. Bu mübarekleri seviyoruz. Vazgeçemiyoruz. Allah herkesin gönlüne göre versin. Şöyle biraz yakın çekeyim. Şöyle yakın çekeyim. Şöyle bir genç erkeğimiz. Genç erkeğimiz. Şöyle bir iki yaşında bir dişimiz. Genç erkeğimiz. Pardon dişimiz. Bir dişimiz daha böyle. Genç erkeğimiz. Şöyle. Bir genç erkeğimiz daha. Tüyünü düzüyor bunlar. Şöyle biraz daha büyük erkeğimiz. Bu da geldi. Mübarek de geldi. Benim evlatlık bu. Şöyle. Benim evlatlık. Dernekte nereye gidersem arkamdan gelir. Şöyle göremiyorsunuz şimdi. Şöyle göstereyim. Benim evlatlık bu. Bunun gibi birkaç tane daha var. Pompalı büyüttüğümüz için bunlar bizi bırakmıyor. Bırakmıyorlar. Şöyle bir karakuyruk yavrumuz. Maşallah maşallah maşallah. Bu da çok ufak daha. Ama ben olacağım diyor. Ben olacağım diyor. Şöyle ufak bir yavrumuz. Dişi. Dişi. Bu da bizim paşamız. Yetişiyor bu da. Çok oyuncu, çok serttir. Anadolu çoban köpeği. Kangal. Yetişiyor maşallah var.